Selamlar arkadaşlar. Saat 12 civarı. Ben biraz sattım. Tüp almamıştım. Tüp bitti, yeter dedim. Bitti maalesef. Şimdi arabayı babanın olduğu yere bıraktım. Baba mısır sattığı yere. O zaten pek dolanmıyor ya. Oraya bıraktım. Dedi arabada tüp var, git al dedi. Ben de şimdi onun arabasına gidiyorum. Dolu tüpü alacağım. Geleceğim. İşimize devam edeceğiz sonra. Bu arada ben tüp başlığı da gerçekten <laughs> şey oldu yani, hükümet meselesi gibi. Haklısınız da çözmem lazım ama bugün gidip alacaktım ben. Gitmeyeceğim. Niye gitmeyeceğim? Baba dedi ki ben de gideceğim dedi. İstersen bekle, bununla idare et dedi sen. Bugün gidersen bugün alırım dedi. Gitme dedim, gitmesen yarın ben hani çalışabilecek miyim bu şeyle? Seninki senin başlık bende kalır mı, olur mu dedim. Tamam dedi, sıkıntı yok dedi. Çalışırsın dedi. İyi dedim o zaman. Benim için de daha iyi oldu. En azından mısır bitti mi oraya buraya gitti gelle uğraşmam. Hemen şey yaparım. Bilekliğe çıkarım. Hem belki baba daha ucuza da alabilir. Ki daha şey yerleri de biliyor o. Nereden alacak bilmiyorum. En azından uğraşmamış da olurum. Bizi yabancı görüyorlar. Hem bulamıyoruz tam yerlerini. Hem şöyle böyle. Onun gitmesi daha iyi oluyor. Şimdi araba tam o 9 numaralı posta diyoruz ya. Onun önünde. Şimdi bak abimiz speaker'la geziyor. Şimdi açacak müziği. Bu 80 dönemi Amerika şeyleri olur diye bak açtı. Bu 80 dönemi Amerika'daki o siyahi arkadaşlarımız omuzlarında müzik kaset çalarla gezerlerdi ya. Onların gelişmiş versiyonu speaker olmuş. Telefondan açıyor işte, Bluetooth'a bağlanıyor. Ellerinde bununla geziyorlar arkadaşlar ya. Yani insan elinde ufacık bir çanta bile gezdirmeye şey yapıyor bazen. Uğraşmak istemiyor, gezdirmek istemiyor. Bunlar koca koca speakerla geziyorlar. Neyse hayırlısı olsun. Çoğu da böyle geziyor ve %95'i bunların diyeyim, %95 favela insanları. Dün Rocinha'ya gittim harbiden yani. İçeride zaten video şu bu çekmek mümkün değil. O benim video çektiğim yer sadece orayı, o sokağa turistlere izin vermişler. Sadece o sokak. Sokağın girişinde ve çıkışında da tabii ki görünmüyor videoda milletin fotoğraf çektiği yerde. Çünkü insanlar orada video çekiyor, fotoğraf çekiyor. Sokağın köşe başlarında eli silahlı adamlar bekliyor. Kesinlikle öbür tarafa geçemezsin, öbür taraflara. O sokağa böyle bir iki tane sokağı açmışlar şeye. İzin veriyorlar yani.
Evet arkadaşlar. Babadan tüpü aldım. Bu tam dolu değil ama yarımdan fazla yani. Yarıdan fazla. Dedim baba buna ne kadar ödeyeceğiz? Bir şey ödemeyeceğim, benden olsun bu dedi. Bir şey ödemene gerek yok bunun için dedi. Sağ olsun. Yani tüp bedavaya geldi. Kısmet işte. Şimdi geldim. Arabalarımız burada. Babanınki de burada, benimki de burada. O niye gitti bilmiyorum arabadan. Yani o da arabanın oraya gitmişti. Bak benimki de burada, onunki de burada. Ben şimdi şu tüpü takacağım. Ay ay ay. Bunu takacağım. Sonra şu çöpleri atarım. Bu 2 dakika zaten sıcak da 2 dakika daha ısınsın. Çöpleri atarım. Ondan sonra yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Ben yine oturdum. Yine bekliyorum arkadaşlar. Burada mekanda değilim bugün. Yani abi ablalarımızın orada değilim. İlk sahile girdiğimiz yerdeyim. Bugün biraz daha düşük işler dünküne göre ama yine de çok şükür yani. Bugün herhalde şeye çıkmayacağım. Bayağı bir yorgun hissediyorum. Adı neydi? Bilekliğe çıkmayabilirim bugün. Şimdi şöyle gideceğim. Orada bir mısırcı vardı. Onun biraz gitmesini bekliyorum. O biraz gitsin. O gittikten sonra ben de biraz o tarafa doğru gideceğim. Şu tam karşımıza doğru gideceğim. Dağlara doğru, Leblon'a doğru, Leblon tarafına doğru yani. Niye böyle bilmiyorum. Bugün biraz daha kırık işler. Yani şey daha fazla, insan sayısı dünkünden fazla ama işler biraz daha kırık dünkünden. Neyse hayırlara vesile olsun. Tüpümüz bedavaya geldi. Bir tek mısırımız var bugün. Biliyorsunuz zaten. Bakalım bugün bayağı bir yorgun hissediyorum ama ya. Harbiden yorgun hissediyorum. Şikayet mikayet değil ama harbiden yorgun hissediyorum. Bu tüpü de değiştirmedim. Tüp başlığı da almadım ya. Bu da yoruyor. Daha çok şey oluyorum. Neyse artık bugün yarın halledeceğiz onu. Baba gidip alacak. Bak böyle bikini satıyorlar. Görüyorsunuz. Burada bikini satıyorlar. Satılıyor da yani. Ne güzel oynuyorlar arkadaşlar bakın. Vallahi var ya hiç düşürmüyorlar da. Profesyonel oynuyorlar. Vallahi helal olsun. Helal olsun vallahi çok güzel oynuyorlar. Perfeito.
Kaytarıyorum, işten kaytarıyorum. Bugün arkadaşlar yazmışlar. Daha cevap veremedim. Sadece bildirimleri görüyorum. Telefonu açmıyorum yani. Şöyle şu taraftan çekeyim. Daha güzel olur. Yetişemedi. Çok yüksekten gitti. Oy, bugün arkadaşlar harbiden tüm enerjim gitti. Aslında ben sabah kafaya bir şey taktım. Sabah daha uyandım böyle kahvemi içtim. Mısırları soyduktan sonra kafaya bir şey taktım. Muhtemelen ondan da olabilir yani. Bugün satış pek iyi gitmedi benim için yani. Bak her tarafta yine mısır arabası oldu. Neyse. Çok şükür yaptık. Sattım yani. Satmadım değil. Ama bitiremedim. Bitmedi daha. Biraz var. Ne kadar var ben de bilmiyorum. Saymadım. Beraber bir bakalım isterseniz. Ne kadar kaldı, ne kadar kalmadı. Çok bir şey yok herhalde ama bayağı bir yordu beni bu yani. Ha, bu kadar var. Bu kadar kalmış. Önümde de iki tane mısırcı var. Şimdi ben o tarafa doğru gideceğim yani. Başka yapacak hiçbir şey yok. Böyle bu tarafa doğru gideceğim. Burada da abilerimiz oynuyor yine. Ama bunlar daha yeni yeni öğreniyorlar galiba. Şimdi güneşten ne kadar görünüyor bilmiyorum da bizim baba orada akşamları burada satıyormuş bir çuval. Yani biz saat 3'ten 4'ten sonra diyeyim. Öğrenmiş olduk. Şey yaparsan diyor burada sat diyor. Çık buraya diyor. Satılıyor diyor. Burada iyi satılıyor diyor. Ben de tamam dedim. Kızlar ikisi alıyor oradan. Ben gidiyorum şimdi. Bilekliğe çıkar mıyım çıkmaz mıyım bilmiyorum. Bakacağım artık. Valla bayağı yorgunum çünkü yani. Gideyim önce bir yemek yiyeyim. Ondan sonra bakacağım artık. Şimdi babaya birkaç şey söyleyeceğim. Ondan sonra giderim arkadaşlar ben de. Burada akşam pazarı oluyor zaten. Bileklikçiler falan. Asayiciler var. Babamız satıyor milyosunu. Asayiciler var. Bu 9 numara var ya tam orada. Akşamları burada satıyorum diyor böyle. Satılıyor diyor yani. Benim arabam da orada. Ben de şimdi gideceğim oradan. Arabamı bırakacağım. Ondan sonra yemek. Özellikle yemek, acayip acıktım bugün. Niye bilmiyorum, acayip acıktım. Bu kızlar da burada çalışıyorlar.
Tá bom, baixinho.
Allah Allah.
Muita coisa.
Vay be. İşi bıraktım arkadaşlar. İşi bıraktım derken arabayı bıraktım. Şimdi yanlış anlaşılmasın, işi bırakma. Mısır can damarımız yani, öyle söyleyeyim. Bıraktım, şimdi şeye gidiyorum. Otobüs durağına. Artık nasıl bir dalgınlık olmuşsa burada bekliyordum otobüsü. Normalde pazar günleri buradan geçiyor ya. Ön yol kapalı olunca ben de burada bekliyordum. Lan sonradan aklıma geldi, dedim bugün pazar değil ki. Tekrar şimdi aşağıya doğru yürüyorum. Vallahi şu anda tek bir şey için dua ediyorum. O 25 lirayla yemek yediğim yerde Allah'ım inşallah kapanmamıştır orası. İnşallah orası kapanmamıştır. Güzelce karnımı doyurup sonra bakacağım, muhtemelen hostelde giderim önce. Gerçi mecbur hostele gideceğim de. Yani bilekliğe çıkar mıyım çıkmaz mıyım bilmiyorum. Bir yanım diyor çık, bir yanım diyor çıkma. Şu anda yemek yemediğim için enerji yok. Belki o yüzden öyledir. Yemek yedikten sonra enerji gelir. Gideriz. Ya gitsek hani yemek parasını çıkarsak kârdır. Hani bir çift satsak 30 lira, yemek parasını çıkarsak kârdır yani. Öyle düşünüyorum. Ama yine de bakacağız, belli olmaz. Önce siz de dua edin lütfen, şu kapanmasın, kapanmasın, kapanmasın şu yemekçi. Hem istediğin kadar alabiliyorsun, hem hijyenik, temiz, güzel yer, hem diğerlerine göre daha lezzetli yani. Ya babam, bu babanın tüp sistemi de harbiden yoruyor yani. Ben bir an önce tüpüme kavuşmam lazım. Gerçi bugün zaten hani kendim de alacak olsaydım geçti. Bu saatte Rio das Pedras'a gidilmez, tam trafik saati. Bugün biraz da geç kaldık dedim ya, satışlar şeydi yani, biraz düşüktü bugün. Gidilmez de. Baba gideceğim alacağım dedi ben şeye. Kendine de bir şeyler alacak yani, o sırf benim için gitmiyor da ben de tüpümüzde bazı parçalar var işte. Tüpün üstü falan. Onlardan bana da lazım dedi. Gideceğim alacağım dedi. İyi o zaman benimkini de al dedim. Yani bana da al dedim. Tamam dedi o da. O zamana kadar dedim ben kullanayım mı? Hani sen bugün yarın gidecek mi? Kullan kullan dedi. Bizimkinin sıkıntı yok. Hani iyi insanlar abi ya. İçlerinde kötülük yok, hainlik yok. İstese adam yok kardeşim der, kullanma der. Ne bileyim. Bir tane mısır arabası eksik olur sahilde diye düşünür adam. Adamların öyle bir düşüncesi yok ya. Ha, bugün yarım tüptü benimki. Benim yani tüpüm bitti. Adam gitti tüp aldı geldi bir tane daha. Yarım ve para da almadı yani. Öyle ne diyeyim yani. Burada bekliyoruz evet. Ana caddede. Çünkü bugün niye? Pazar değil. Burası şey benim genelde takıldığım yer.
Abla abilerimizin yeri burası. Zaten bayraklarından da görüyorsunuz, belli oluyor. Bunların öyle bir şeyi var ki bazen mısır yediler mi abi? Bir anda her şeyi hepsini satıyorsun, bitiriyorsun. Hepsi yiyorlar. Yemediler mi de var ya. Abi yemiyorlar da yemiyorlar ya. Yemiyorlar da yemiyorlar yani. Neyse ama genelde güzel iş yapıyoruz sağ olsunlar. Tercihleri kendilerini ilgilendirir. Bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Dünkünden daha kalabalık normalde. Dünkünden daha çok insan var yani sahilde. Ama satışlar dünkünden daha kötü oldu. Belki de benden kaynaklanıyordur bilmiyorum. Ama dünkünden daha kötü oldu. Dün saat 2 miydi? 2.30 muydu? 2.30 olmamıştı herhalde. Saat 2 gibi bitti benim işim. Bugün bayağı bir uğraştık. Bayağı da turladım dün. Doğru dürüst tur bile atmadım yani. Bugün böyle oldu. Demek ki her gün bir olmuyor işte ya. İnsanların belki aylık günü, günlük günü, şudur budur. Belki öyle bir şeyler vardır. Bilemiyoruz tabii ki. Bakalım artık ne olacak yani. Yarına umudum var. Yarın Perşembe. Zaten cuma, cumartesi, pazarı saymıyorum. Onlar ayrı bir şey. Güzel yani. İnşallah yağmur da yağmazsa bu hafta. Ben arkadaşlara da dedim pazartesine güne kadar lütfen dedim, rica ediyorum arkadaşım dedim. Bana ev ayarlayın dedim. Tamam dediler onlar. No. Yanlışa binecektim neredeyse, yanlış otobüse. Bu da gidiyor da Copacabana'ya, bu biraz geride duruyor. 557 bu arada. Aa dursana, nerede? Amigo. Caralho. Durmadı şimdi. Artık satıcılar da satış yani şeyciler de yavaş yavaş çıkıyorlar. Bakın bunlar da bir şeyler satıyor sahilde. Bazıları sakız satıyorlar, sakız. Gidiyorlar hemen, nasılsın, iyi misin? Acayip dil biliyorlar tabii yani kendi dilleri. Acayip konuşkanlar, dil biliyorlar derken acayip konuşkanlar gidiyor. Yok şöyleydi böyleydi, sakız satıyor. 4 tane sakızı kaça alıyorlar bilmiyorum ama otobüslerin içinde 2 reale satıyorlar 4 taneyi. 4 kutuyu. Burada 10 reale satıyorlar. Demek ki ne kadar kar ediyor. Ne bileyim abi, mısır işi iyi ya. Mısırın gözünü seveyim. İş yeri de güzel. Bakın iş yeri ya. İş yeri abi ya. İş yeri ya. İngiltere bayrağı var. Brezilya var. Birçok ülkenin bayrağı var. Bizim Türkiye'ninkini göremiyorum yani. Amerika falan da oluyor. Görüyorum onları. Bizim demek ki Türkiye'den turist gelmeyince bayrakta şey yapmıyorlar.
Neyse ben otobüse bineyim arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada yorumlarda gelen yorumlar ya gerçekten çok motive edici, düşündürücü, güldürücü, destekleyici, manevi desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Sadece benim değil herkesin, tüm böyle benim gibilerin, yurt dışında olanların iyi geliyor yani. Bazen ben çalıştığım için cevap veremiyorum ama sonra hepsine cevap veriyorum. Cevapsız bıraktığım hiçbir tane bile yok yani. Elimden geldiği kadar da yine cevap vermeye çalışacağım ki cevap veririm yani, öyle veya böyle veririm. Sıkıntı yok. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın benim yemek yediğim yer burası. İnşallah kalmıştır yani. İçeride ses kısarım, müzik var. Oi. Ah, hoje tem. Tudo acabou. Tem esse, esse, não tem macarrão. Tem macarrão, tem arroz. Tem, tá bom. Ah, tem, tá bom, tá bom, tem, tá bom pra mim. Ay. Bakın burada patlamış mısır satıyor. Çok şükür yemeğimi yedim. Karnımız doydu. Allah olmayanlara da versin. Abi çok çeşit yoktu ama buranın yemeği yani diğer yerlerden daha iyi. Et, iki parça et alabiliyorsun. İki parça et zaten 250 gram falan rahat geliyor yani, 250-300 gram. Vallahi aldım, doya doya yedim. Dediğim gibi çok çeşit yoktu ama olanlardan yedik artık. Vallahi tezgahın başında bekliyoruz. Bir Türk arkadaşımız geldi. Onunla sohbet ediyoruz. Türkçe konuşmayı da özlemişiz. Kendisi görünmek ister istemez bilmiyorum. Sormadım. Onun için sormadan da göstermeyeceğim kendisini. Şöyle hafiften Beko şeyini gördünüz. Video çekiyorum da abi. Dedim ki sen görünmek istersin istemezsin. O konuda bir şey diyemem.
Yok, sıkıntı değil.
Sıkıntı yok mu? Göstereyim mi seni? Abimiz burada bakın Beşiktaş formamızla beraber. Sağ olsun ziyarete geldi bizi. Sohbet ediyoruz. Türkçe konuşmayı da özlemişiz. Kendisi de sağ olsun geldi. İsim neydi abi?
Hayrettin.
Hayrettin abi. Ben biliyorum, insanlar için sordum. Hayrettin abi zaten geleceğini söylemişti. O da bizim gibi inşallah burada bileklik falan satıyor. Öyle geziyor kendisi. İnşallah hayırlı olur. Bol bol kazanır o da. Ipanema'ya falan da gel dedim kendisine. İnşallah gelirse hafta sonu iyi olur bak. Hafta sonu, bu hafta özellikle güneş var abi. Kazanabilirsin. Para kazanırsın yani.
Hafta içi de nasıl olur bilmiyorum. Yani buralarda satış hani gündüz, akşam iyi ama gündüz nasıl olur bilmiyorum. Sıcak olduğu için havalar belki insanlar hani sokakta gezme değil de plajda olabilirler. Ne kadar kalmayı düşünüyorsun burada abi?
Valla ay sonuna kadar buradayız. Ondan sonra bir Uruguay'a tekrar döneceğiz. Oradan Tabii ben Aralık'tan beri buradayım.
Sen bayağıdır geziyorsun yani. Abimiz Aralık'tan beri Uruguay'da gezdi bu arada.
Arjantin, Uruguay, sonra Florianopolis.
Arjantin, Uruguay gezdi. Oy! Japon ablalarımız. Arjantin, Uruguay gezdi. Abimiz de ben de görmedim bilekliklerini ama o da bileklik satıyor. İnşallah satsın, kazansın o da. Yarın iş deneyecek herhalde. Yarın deneyecek misin abi?
Yarın evet.
Dene abi. İster buraya gel. Dediğim gibi istersen Ipanema'ya gel. Ben gündüz orada mısır satıyorum. Karar senin. Gelirsen de ara beni. Şey yap yani. Ben oradayım. Mısır kaçta biter bilmiyorum. Akşam da böyle gördün abi bileklik satıyoruz. Tezgahımız da burada. Bugün Kolombiyalı abimiz yok. Kolombiyalı abimizin kız arkadaşı var yanında. Bu arada arabada yaşıyorlar biliyor musun? Şu karşıdaki Vosvos var ya.
Ha.
Mavi lacivert bak.
Evet. Ha.
Onun içinde yaşıyorlar.
Aa.
Uruguay Paraguay'la neydi? Kolombiyalı abimiz orada yaşıyor. Öyle takılıyor. Biz de burada takılıyoruz. 3-5 çorbamızı yine kazandık çok şükür. Yarın da mısırımıza sabah erkenden devam edeceğiz arkadaşlar. Var mı söyleyeceğim bir şey abi?
Selam olsun herkese.
Selam olsun Türkiye'ye. Abimizin de bu arada Kapadokyalı abimiz. Kapadokya'da Avanos'ta takılıyor. Avanos'u biliriz, güzel yerler. Ben gittim oralara. Çanak çömleğiyle de meşhur galiba. Aynen. Avanos'a gidin abi. Gidin Avanos'a. Selamlar arkadaşlar. Arabamız burada yine. Böyle burada bekliyorum. Çok bir kimse yok. Tam 9 numaranın oradayım arkadaşlar. 9 numaranın orada. Bugün dünkü gibi yine işler biraz düşük ama yani kötü de diyemeyiz. Çok şükür bu da iyi yani. Ama her zamana göre biraz daha düşük yani 2 gündür. Bir de şimdi acele ediyorum yani. Şu tüp başlığını almam lazım diye. Bugün görüyorsunuz herhalde. Evet. Bugün Arjantinli vardı ya benim, söyledim mi bilmiyorum daha önce de. Arjantinli arkadaş var ya benim arabayı sattığım. Onun tüp başlığını aldım kullandım. Çünkü böyle daha hafif oluyor. Öbürü daha ağırdı yani. Şimdi bununla çalışıyorum bugün. 5 dakika mola verdim, oturdum. Sonra biraz daha dolanacağım. Ondan sonra bırakacağım. Ne satarsam sattım yani, bırakacağım. Bir şeye gideceğim, tüp başlığı almaya. Çünkü hafta sonu geliyor. Hafta sonu kimse kimseye başlık falan vermez yani. Mecburen alacağız. Zaman da kalmadı. Milio, Milio.
Çok bir kimse de yok yani. Niye böyle anlamadım. Dün bayağı bir insan vardı, iş yok. Bugün tamam hani insan yok, iş yok diyebiliriz ama dün insan vardı. O kadar kalabalıktı üstelik. Bayağı bir kalabalıktı yani, iş yoktu. Neyse. Buna da şükür diyelim arkadaşlar. Evet, akşam saati oldu. Ne yapıyoruz? Hala mısırımızı satıyoruz arkadaşlar. Yani bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Her gün bir olmuyor tabii ki. Artık hayırlısı olsun diyelim. Ne diyelim. Bakın insanlar ne güzel eğleniyorlar. Tenislerini oynuyorlar. Şu tarafta mısırcı var. Ben onu bekliyorum. O orada takılıyor. Ben de burada biraz takılıyorum. Tüp başlığını da dediğim gibi arkadaştan hallettim sağ olsun. Bak ya. Şunların yanında ne güzel durdum. Almadılar almadılar. Kısmet işte ya. Havaya da bakar mısınız ne kadar güzel. Bak orada durdum durdum almadılar. Buraya geldim. Şimdi orada mısır alıyorlar. Bak ya. Neyse hayırlısı olsun. Kolombiyalı'nın kardeşi bu arkadaşlar. Kolombiyalı'nın kardeşinden alıyorlar. Seviyorum onu da. Ben tüp başlığını da bir tane bir ara Arjantinli vardı. Görmüşsünüzdür belki. Arabayı sattım değil. Başka bir tane mısırcı. Ondan aldım. Ondan alıyorum yani. O dertten de çok şükür kurtuluyoruz. Tek parça alsaydım 50 realdi zaten. Ben komplesini 80 reale komple olarak sattı bana. Akşam saati artık. Nasıl bu suya giriyorlar? Hayret ediyorum yani harbiden bu saat. Serin de esmeye başladı yani. Biliyorsunuz kış ayları burada. Vallahi helal olsun, iyi giriyorlar. Akşam görüntüsü de bir ayrı güzel oluyor ama. Çalışmaya devam. Durmak yok. Milio, milio. Milio, milio. Arabamız da burada arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Bizim de mısırlarımız şu kadar kaldı. Şimdi şu Arjantinli arkadaş, karşıdaki mısır satan, bana şeyi o sattı. Tüp başlığını satan o arkadaş. Aynı zamanda ben söylemedim sanırım. O arkadaş bir tane de ev var dedi. 700 reale içinde eşyasıyla birlikte 700 reale konuşacağım dedi bugün. Telefonun yanında değil çünkü onun şu anda. Konuşacağım bugün dedi, onu ayarlayacağım sana. İnşallah bakalım onu da ayarlar. Fala.
Eu trabalho, cara. Eu trabalho, milho, eu trabalho YouTube, eu vende pulseira, eu muito trabalho. No.
Tá no YouTube mesmo?
Sim. Fala.
Argentino, Mupiranha.
Sim.
<laughs>
Você fala pra mim casa, né?
Casa.
700 real, 700.
600, 700.
Tá, 700 real. And hoje tem fogão.
Vendeu tudo?
Eu vendo, eu trabalho.
Eu trabalho.
Você viu uma hora antes, você viu esse, né? Esse muito tempo.
É, sei.
Eu vendo tudo. Mas hoje muito tarde, a agência espera muito tarde. Milho, milho! Bu arkadaş bana akşam gazı da başlığı da verecek. Hoje fogão, hoje fala casa, por favor, tá?
Não me vender?
Você quer?
Vai querer quanto?
10 real. Tá.
Ah, agora não tem. Ah, tem 10, tem 10. Tu tem 10, né?
Ha, şimdi bana sat bunları dedi. Ben de tamam dedim. Kaça veriyorsun dedi. 10 reale dedim. Al senin olsun. Öyle gidiyor. Ben de gideyim artık. Tamam. Evet arkadaşlar. İşimiz bitti. Hostele doğru gidiyorum. Burası Copacabana'nın giriş tarafları. Şu 4 numarayla 5 numara ileride görüyorsunuz belki, bilmiyorum. 5 numaralı postanın arası. Şey 3 ile şey 4 ile 5 mi? Kaç oluyor? 7, 6, 6 ile 5 pardon. 6 ile 5'in arası arkadaşlar. Bakın bunlar profesyonel. Ha. Tek top oynuyorlar, profesyonel. İleride kızlar sahilde oturmuş bikiniyle güneş diyorum. Sohbet ediyorlar, artık güneş kalmadı ama. Bizim de işimiz bitti. Son işte 10-12 tane, bilmiyorum kaç tane, onu da saymadım ama. Arjantinli aldı gördünüz. 10 lira karşılığında sat bana dedi. Ben de tamam dedim. Bunlar güzel. Bu taraftakiler güzel oynuyor. Bakın bu bisikletler kahve falan satıyor. Ön tarafında ne varsa artık. Böyle. Dün video atamadım. Gerçekten çok yorgundum. Gittim, yattım, uyudum arkadaşlar. Aslında bileklik satmaya gittim. Görüyorsunuz zaten videoda. Türk bir arkadaşımız geldi. Onunla biraz sohbet ettik falan derken pek video editlemeye de zamanım olmadı. Bugün de böyle geçsin dedim. Sizi merakta bıraktıysam özür diliyorum onun için de. Şimdi bu videoyu yarına yükleyeceğim. Biraz uzun oldu belki. Hiç onu da bilmiyorum kaç dakika oldu. Artık ne izlerseniz.
Diyelim. Bugün çok yoruldum arkadaşlar. Yani çok yoruldum derken Mısır çok yorucuydu. Böyle ilk defa bu saate kadar kaldım ben. İlk defa bu saate kadar kaldım. Hayırlısı olsun. Her gün biri olmuyor. Sonuçta iş yaptık. Öğlen 2'ye kadar, yani öğleden sonra 2'ye kadar ben sadece 9 tane mısır satmıştım. 2'den sonra çok şükür oldu bir şeyler işte, gördünüz, bitti yani. Tüp başlığımızı da hallettik. Siz de kurtuldunuz benim şu tüp başlığı sorunumdan. Ben de kurtuldum. Aldım tüp başlığını da arkadaşlar. Şimdi öbürü de kalsın. Parça marça lazım olursa öbürünün parçalarından şundan bundan bir yaparız ederiz. Ben şimdi yine o Türk arkadaşın yanına gidiyorum. O buraya bileklik tezgahı açmış. Açacak yani, herhalde ilk defa açacak o da. İnşallah işleri güçleri iyidir onun da. İşleri güçleri rast gider. İyi bir kardeşimiz, arkadaşımız. Bakalım gideyim onu ziyaret edeyim. Oradan da gideceğim şeye, hostele. Bakın bunlar aynısı mıydı bilmiyorum ama renkler falan aynıydı. Arjantinliydi bunlar. Benden mısır aldılar. Ipanema plajında ama aynı kişiler mi bilmiyorum. Yüzleri pek aynı gelmiyor ama bakın. Burada boks yapıyor arkadaşlar bunlar. Bu ablalarımız boks yapıyor. Bunlardan uzak durmak lazım. Bunlar vurduğunu deviriyorlar. Çocuklar da var içinde. Çocuk kardeşlerimiz. Bunlar arkadaşlar vurduğunu deviriyor. Bakın şurada yapıyor. Çalışıyorlar. Öyle. Ben şimdi gideyim kardeşimizi bir göreyim. Oradan da hostele geçeyim. Daha yemek yemedim. Bir duşmuş alayım. Sonra yemeğimi yiyeyim. Görüşürüz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Beğenip abone olursanız içinizden gelerek tabii ki mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.